üç geldi. Part ikide videoyu kapattım. Manzaraya giderken kapandı. Ama işte bu manzaranın tadını böyle.
Bir dakika dur hadi.
Geri arkadaşlar abi bisikletimi çaldı. Hadi bekle.
İki dakika.
Arkadaşlar bisikletimi bırak. Arkadaşlar bisikletimi çaldı. Bek bek dur bisikletimi ver. Ya bisikletimi ver ya. Ver. Arkadaşlar böyle kaldı. Arkadaşlar. Şimdi o iki saat onu bekleyeceğiz. Kaza yapmasın ama bisikletimle. Geliyor. Vallahi geliyor. Hop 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 hop. Dur dur. Oğlum şöyle. Ver lan. Ya versene.
Dur tamam dur fren lan düşür döverim.
Hı, Şahin aç. Arkadaş. Arkadaş.
Arkadaşlar var.
Yarık. Bu küfür etmeseydi bak.
Aynen döver.
Bunu ne olur?
Uçsa şakşuka. Şakşuka yapıyorlar lan.
<laughs> Nasıl yani?
Şakşuka yapıyorlar.
Erkek mi vardı içeride?
Erkek vardı valla. Vallahi vardı.
Yo. Kızmış onlar. Kızmış.
Hatta lan beni bir dakika oraya.
Ama oğlum ya bir blok çekiyorum.
Şuna dur, dur kanka.
Kanka. Kanka ben sopayla. Sopayla dövecek yine. Ya hadi ne orada? Arkadaşlar blok ne yapacağım ben şimdi ya?
Sen buna bin. Seni götüreyim.
Yok. Oğlum şöyle. Arkadaşlar dur bir e, bisikleti bırakıyorum hemen. Bloku telefon alayım.
Arkadaşlar bedava oturmam. Hem oturuyorsun hem yorulmuyorsun. İşçi, işçi emekçiler burada.
Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar. Bekleyin. Yani. Ahu. Gece yaramam kapat. Ama kamam. İstersen arama kapalı kapılar. Geceler arama. Bak. Anne bisikletimi buraya koydum. Bisikleti buraya koydum. <laughs>
Efendim.
<laughs> Ya buradayız, burada geziyorduk. Ya baba dur ya.
Doğru hemen geleceğim. İki dakika hemen bir arkama atla atla sen de.
Ama telefon var arkadaşlar. Part dört geliyor.